Ekonomist Selçuk Geçer, dolar kurunda yaşanan dengesizlik sonrası yatırımcılara ileriye dönük tavsiyelerde bulundu. Dolar TL geçtiğimiz hafta kabine toplantısı sonrasında alınan TL mevduat Hazine ve Merkez Bankası destekleriyle açıklaması sonrası düşüş yaşamıştı. Bir ara tarihi zirve olan 18,4'ü gören dolar kuru 10 liraya doğru sert düşüş yaşamıştı. Geçtiğimiz gün 12,65 TL seviyesinden kapanan dolar TL kuru yeni günde rotasını yukarıya çevirerek 13 lirayı tekrar geçti. Independent'e konuşan ekonomist Selçuk Geçer yatırımcılara ileriye dönük dolar ve altın tahmininde bulundu. BDDK'nın hakkında suç duyurusunda bulunduğu ekonomist Selçuk Geçer manipülasyon yapmakta suçlanmıştı. Bankanın itibarını zedelemek iddiasıyla suçlanan ekonomist Selçuk Geçer, hangi banka olduğuna ilişkin bize ayrıntılı bilgi verirlerse zaten her şey ortaya çıkacaktır. Geçmişte doların 11'den 12'ye çıkışı, 18'den tekrar 11'e düşüş sürecinde neler oldu, kim manipülasyon yaptı, BDDK konuyla ilgili herhangi bir araştırma yapacak mı, bir manipülasyon var mı yok mu, bütün bunların detaylı bir şekilde paylaşılması gerekir açıklamasında bulundu. Eğer bunun sorumlusu bizlersek ortaya çıkalım diyen ekonomist Selçuk Geçer, yok eğer başkalarıysa ve bu işten birileri kesesini doldurduysa onların ortaya çıkarılması gerekiyor dedi. Bunu ortaya çıkaracak olan kurum BDDK'dır. Kendilerini göreve davet ediyorum. Ayrıca altın ve dövizin yükselmemesi için bir neden yok. Yükselmeye devam edecek. 3 Ocak'ta gelecek enflasyon rakamlarından sonra kurdaki hareketlenme hızlanacak. Bu yıl dolar 13-14 aralığında bir yerde kapanışı gerçekleştirecek. Bu yükselişin Ocak ayı boyunca devam edeceği kanaatindeyim. Tek endişem kırılmaların olabileceği yönünde. Çünkü 3 Ocak ve 22 Ocak ve 14-15 Şubat'ta Fed'in açıklayacağı karar çok önemli olacak. Bütün bunlar kurdaki kırılmayı etkileyebilir. Normal yükseliş eğilimiyle Ocak ayı içerisinde en iyi ihtimalle doların 15-16 TL seviyelerini göreceğini düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın 4 ay peş peşe aldığı faiz indirimleri kararları sonrası Türk lirasında değer kaybını hızlandırırken kur korumalı TL mevduat desteğinin hayata geçirilmesi sonrası dolar 18 liradan 10 TL bandına kadar çekilmişti. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin buna yorumu çarpılan kim oldu? Küçük yatırımcılar olurken bugün doların yeniden 12 liranın üzerine çıkmasıyla ekonomist Selçuk Geçer'den bir değerlendirme geldi. Geçer, vatandaşlar çarpıldı, oylar çakıldı. Bir gol attık diye sevinenler 10 gol yediklerinin yeni farkına vardı. Şimdi o golleri çıkarmak için ufak ufak yukarı itiyorlar doları. Demiştim der miyim? Derim elbet yorumunda bulundu.